Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber konuşuyoruz. Şatamada odamdayım şu anda. Üstümde de Fenerbahçe forması var. Şortu da burada. Ve çorabı da burada. Çoraplar nasıl? Buraya benim yatağım. Buraya benim dolabım. Huh. Şöyle bakın. En sevdiğim futbolcu Ronaldo. Sizin de yorumlara yazın. Bakın şimdi. Çok güzel set diyebiliyorum. Ama o top. Bu yatak iki katlı yalnız ha. Duyun. Hop. Bu. Hop. Mbappe Teis. Roşata. Top nerede? Hop. A. Dün doğum günümdü. Arkadaşlar. Hop. Ha, abone olmayı, like atmayı unutmayın ki daha çok video gelsin. Dur. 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 Geçen gün canlı yayın açtım. Hiç kimse gelmeyince sildim. Bir kişi geldi, o da Osman. Osman Tusu'ya bakma, ismini de verdim.
Ben size dedim ki beni takip eden kişiye bunu vereceğim dedim. Verdim. Onu da benim Kurtuluş Değirmenci YouTube kanalımdan isteyebilirsiniz. Shorts videosu oraya attım. Hop. Hop. Dur. Yoğuşata. Şarşa saydı arkadaşlar. Tusuya bakmayın. Ah şarşımaz. Hop. Oh. Tartamadık. Bakın yoğuşata şöyle olmuş. Hop. Atamadım. Top nerede? Top alayım da değil böyle. Hop. Hop. Buradan tam ayağı vurayım mı? Vuramadım. Benim iyi olduğum sporları söyleyeyim size. Bir futbol, 2 yatay top, 3 tayayı, 4 basketbol, 6 bayağı her şey var işte ya. Yüzme. Yalnız yaz dersin yüzme videosu da gelecek. Yalnız yüzmeyi çok iyi bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Hop. Hop hop. Ana. Arkadaşlar top küçük ya. 3 sektirmeniz çok zor. Ya bekleyin ya. Basketbol topu. Bu çok ses çıkartıyor. Artık şu bizi dövecek ya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ki yine daha fazla şey dersin. Siz hangi takımlısınız? Size de duyonumu göstereyim mi? Bakın arkadaşlar. Duyonun böyle. Bazı yeriniz biliyordur. Tamayası da var şurada. Bak görünüyor mu? Şu. Şu şu.
Çalıştıramam çünkü şu pervanesi bozuk. Şu kumandası da buyda. Yoksa çalışıyor. Hatta deyim göstereyim. Işık yandı. Şöyle tam. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buyurun. Şimdi. Şu çalışmıyor. Gördün mü? Hem şarjı da yok. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.